Hepinize kucak dolusu sevgilerle merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Tüm zamanların en iyi oyunu seçilen God of War'ın yeni oyunu Ragnarök'ün fragmanı yayınlandı. Ben de sizin gibi birkaç kez izledim bunu. Hatta birkaç kez e, demekte kalmayayım, bayağı bir izledim. on on beş kere izledim ve her izleyişimde de aynı duyguları yaşadım. Tüm serileri oynayan bir hayranı olarak her seferinde, her izleyişimde daha da bir yükseldiğimi fark ettim. Gelin bir fragmanı böyle bir çıtır izleyelim sizinle beraber. Ondan sonra düşüncelerimi ufak kısa bir şekilde sizinle paylaşmak istiyorum.
Everyone keeps secrets. Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
Silahlar.
I know you. God killer. What is it you want from me? Is it a god of war you came to find?
You don't really want war, do you, Kratos?
Tabii canım, tabii.
All that blood on your hands, on your son's hands.
What is it you will not tell me?
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
We follow your every whim.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
But that's not all that matters. Who's keeping you safe?
I do not need you to protect me.
Baba artık oğluna güven birazcık.
Sure about that?
Pretender God! For the old father!
Death can have me when it irks me.
Yüce Baba'yı göstereceğiz size, Yüce Baba'yı. Bıçaklar, Allah'ım ya.
What do you even know of godhood? In your lifetimes, has anyone ever worshipped you? Ever prayed to you? Can you even imagine that kind of love?
La dua istemiyoruz biz. Tanrılıkla işimiz yok bizim. Kratos'un tanrılıkla bir işi yok.
No! You don't care about anything beyond yourself, beyond the monster who kills without cause.
Fate only binds you if you let it.
Şu sahneyi ne kadar izlediysem her seferinde tüylerim diken diken oldu. Bakın yine böyle bir irkilme geldi.
Do what is necessary.
Yine tüylerim diken diken oldu. E, yaklaşık herhalde on beş yirmi kere izledim.
Not because it is written.
We will make our own destiny.
Vay be. Uf abi, tek kelimeyle size of diyorum. Mükemmel ötesi bir fragman olmuş. Görseller, silahlar, özellikle silahlara yeni vuruşlar gelmiş. Onlar çok heyecanlandırdı. Değişik şekilde canavarları, devleri çok güzel keseceğiz yani. Bayağı bir kan gövdeyi götürecek gibi gözüküyor. iki bin on sekizde başlıyor biliyorsunuz yani bu Baldur geliyor. Ne güzel kulübede oğluyla yaşarken, ağaçları falan keserken böyle pek yani aslında Kratos için uygun bir yaşam tarzı değil yani. Kan gövdeyi götürmesi lazım bir şekilde. Baldur gelip bunları rahatsız edince bütün olaylar başlıyor. Baldur biliyorsunuz Odin'in oğlu. Muhtemelen bu Ragnarök'ün e, iki bin on sekizde de bunu değerlendirdiler. Yani şöyle iki bin on sekizde aslında Ragnarök'ü çıkartacaklarını biliyordu zaten bu insanlar. E, Ragnarök'ün bize başlangıcını gösterdiler. Ragnarök biliyorsunuz bunun anlamı e, sonu. Yani bu Ragnarök geldiğinde Odin gibi tanrılar falan bunlar ölecek yani. Bunların sonu gelecek ve bunlar korkuyorlar kanımca. E, Ragnarök'ün Atreus olduğunu sanıyorlar ve onun peşine düşüyorlar. E, iki bin on sekiz yapımı e, God of War'ın ilk dakikasından itibaren neredeyse aslında biz Ragnarök'ü oynuyor gibi bir şeymişiz yani. Tabii Freya'nın bundan haberi yok e, ama e, Odin bir şekilde bence e, bunu yapmaya başlamış zaten. iki bin on sekizin devam oyununda ise bu tamamen böyle bir ayyuka çıkıyor. Odin tamamıyla böyle her şeyiyle beraber saldırıyor. İşte görüyorsunuz zaten Yüce Baba için falan diye böyle e, kadın karakterler, kadın savaşçılar ki o kadın savaşçılardan e, nefret ediyorum abi. Yani onlarla dövüşmeyi hiç sevmiyorum ya. Ya bu kadar böyle zorlayıcı bir savaş olamaz yani. Odin muhtemelen e, Ragnarök'ü Atreus sanıyor. O yüzden sürekli onun peşinde. Onun dışında Kratos'un öleceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü tamamen lanetli bir adam zaten kendisi. Ölümsüzlükle lanetlenmiş. Bazı arkadaşlar ölecek, e, öldürecek gibi böyle bir şeyler e, ortaya atmış ama yanılacağımı da sanmıyorum. E, güzel geçecek, heyecanlı ve çatışmalı bir oyun olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Ben de sizin gibi. Bu sefer Atreus'u da çok fazla kullanacağımızı düşünüyorum. Çünkü kendisi de bayağı bir boy atmış. Büyümüş kardeşimiz. Artık bebe değil yani. Babasının oğlu artık kocaman. Babası da ona güvenmesi gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman şu fragmanı bir son bir kez izleyelim. Tekrardan bir tüylerimiz diken diken olsun. Ne dersiniz? Olur değil mi? Hadi bakalım.
Everyone keeps secrets. Sometimes it's the only way to protect the ones we love.
I know you. God killer. What is it you want from me? Is it a god of war you came to find?
You don't really want war, do you, Kratos? All that blood on your hands, on your son's hands.
What is it you will not tell me?
I can't talk about it, but I just need you to trust me.
We follow your every whim.
But you don't believe in any of it.
And still I follow. Because all that matters is that you are safe.
But that's not all that matters. Who's keeping you safe?
I do not need you to protect me.
Sure about that?
Pretender God! For the old father!
Death can have me when it earns me.
What do you even know of godhood? In your lifetimes, has anyone ever worshipped you?
O değişik bir karakterdi. Onu hiç bilmiyorum ya.
Ever prayed to you? Can you even imagine that kind of love? No! You don't care about anything beyond yourself,
Bıçaklar. Fena.
beyond the monster who kills without cause.
Fate only binds you if you let it. Do what is necessary. Not because it is written.
Mimir'in iki gözü var. Ee, iki bin on sekizde sanırım tek gözlü, iki göz olmuş. Ya da yanılıyor olabilirim arkadaşlar. Benim de gözümden kaçmış olabilir. <laughs>
We will make our own destiny.
Yani sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Zaman böyle bir şeyi beklerken çabuk akmıyor. O yüzden birazcık böyle hırslanıyorum ona ama yapacak bir şey yok. Ee, en nihayetinde gelecek o vakit. Oyun çıkar çıkmaz yayınlayacağım, haberiniz olsun. Kanalda izleyebilirsiniz. Oyuna ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz e, şu zamanda fiyatlar birazcık yüksek seyrediyor. Fakat farklı yollar var biliyorsunuz, kardeşlik gibi. Oradan daha uygun fiyata, üçte bir fiyata muhtemelen bulabilirsiniz. O bütçeyi de bulamayacak arkadaşlar da var tabii aramızda. Onlar için de bu oyunu hazırlayacağım. Gelip seyrederseniz siz de mutlu olurum. O zaman Kasım'da God of War Ragnarök'le görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.